Yani nasıl bilet buldum, nasıl atladım geldim ben de bilmiyorum. Şeytan bas geri git diyor ama kıyamıyorum işte sana. Hande, nasıl saklarsın Koray'ı benden ya? Kızım ben senin yakın arkadaşın değil miyim? Koray'a söylesen ne diyecektim ki sanki?
Ya sen bana trip atmaya mı geldin? Yoksa yanımda olmaya mı?
İyi, delirme hemen. Kalk hadi.
Ne kalkması?
Kalk kalk, İtiraz istemem. Dışarı çıkacağız bu gece. Dağıtacağız. Bana hoş geldin partisi yapacağız. Damat bey de buradaymış. Evlilik hiç yaramamış.
Neyse. Sen bekle, geliyorum.
Hande.
Neden? Neden yaptın? Cevap ver. Neden yaptın? Nasıl evlendin sen? Ya sen nasıl yaptın bunu? Nasıl yaptın sen? Sen bunu nasıl yaparsın Koray? Sen nasıl evlenirsin? Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın Koray sen bunu nasıl? Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
Hande.